E N S Yayınları T Y T A Y T Geometri Destek Defterinden üçgen eşitsizliği sorusu çözeceğiz. Şimdi sorun bana diyor ki A B altı santim, B C on santim. A B C açısı B A C açısından küçükmüş. Bakın ben bunu şöyle yapıyorum. A B C açısı hangisi? A B C şurası. Küçükmüş. Ben ona K diyorum. Küçük diyorum. B A C'den. B A C açısı neresi? Bakın şurası. Oraya da büyük diyorum. Şimdi üçgen eşitsizliği uygularsam ilk hiç açılara bakmadan on eksi altı on artı altıdan x benim dört ile on altı aralığında. Ama şöyle bir şey demiş. Bakın. Bu açı daha küçükmüş ondan. Daha doğrusu B'den. E o zaman küçük açı karşısında daha küçük kenar olacağı için ondan küçük olacak. Yani on altıyı artık K ile almıyorum ben. dört ile on arasında diyorum. beş, altı nokta dokuza kadar dokuzdan beş çıktı, dört, bir ekledim. beş tane tam sayı değeri vardır. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.